Bulmuşsun yemeğe ya işte daha yumulla.
Look at your show baby.
O kadar cevap vermek istemiyorum ki artık. Yes please. E bari dişimi de fırçala lan. Gol! Oo. Oo. Ayağım burktum lan. Her şey harika. Evet. İkinci gün cruise'da. Karnımız tok olmasına rağmen sırf paketin içinde var diye, premium bir kahvaltı seçeneği var diye kahvaltı yapacağız.
Ready to eat breakfast.
İki kişilik masa yokmuş. Bizi başkalarının olduğu masaya da götürecekler. Yeah, okay. Adamın dediği gibi share table, yani paylaşacağız masayı. Thank you. Beyaz şaraplarımız varmış. Kırmızı şaraplar varmış. Chardonnay'ler varmış. Roze şaraplar varmış. Bunun hepsi şarap ya. Çünkü wine listi şey yapmışım. Tabii ben asla yumurta yemeyen bir insan olarak bunları geçiyorum. Kahvaltıda yoğurt yenmez, geçiyorum. C, A, G, D, D, yeah, D,
All right. Okay. D. All right.
D as in dog.
A, S. Okay. Thank you so much. Wow, it's real onion. I can smell onion here. I need more cream cheese. Abi şu kadın ne konuştu, ne şikayet etti arkadaş ya. Her şey hakkında şikayet ya. Ulan bulmuşsun yemeğe ya işte daha yumulla. Bacon.
Oh, thanks.
You don't like this taste?
I think this is pork sausage.
No, you ordered chicken sausage.
I know, but this is pork.
No, that's not.
It is.
That's chicken, baby.
Ah tükendi, ah devre.
Bilmiyorum, kendime laks yapacağım ama gördüğünüz gibi çok küçük bir krem peynir servisi var burada. Krem peynir bile diyemeyiz. Damlatmışlar.
Okay, that would be great.
Okay.
Thanks.
Peperi koymayı unuttuk ya. I don't like it at all.
You didn't like it?
So you want that?
I just didn't like it. But I have to ask. Get for that.
Şu an kadın bana karşı bakarak konuştu ve o kadar cevap vermek istemiyorum ki artık yani. Bıktım ya. Oh, çok yedik. Şimdi tabii fitness yapma zamanı.
Aa, aslında güzel aletler var ya. Bayağı iyi aletler var. Zumba ya da ne bileyim işte spinning, cycling class içinde bisikletler dahi var. Çok iyiymiş. Out.
I'm gonna do treadmill for a little bit.
I get some water first. <laughs> Oh, okay. That works.
Yeah, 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 yeah. Wait a minute, get it how you live it. 10 toes and when we standing on business summer.
Yoruldum.
Big step up, underground method. Top notch hoes get the most, not the lesser.
Cruise gemisinin içerisinde bulunan fitness'ta başka neler bulabilirsiniz ona bakalım. Gördüğünüz gibi bir saunası var. Hatta içeri girmek istiyorum. Oo. Saunası bayağı başarılı, güzelmiş. Saunadan çıkıyorsunuz. Bir de bakın burada ne var. Buhar banyosu yapmışlar. İnanabiliyor musunuz ya? Bir de buhar banyosu var. Fitness center var dedik. Spa var dedik. Salon muhtemelen güzellik salonundan bahsediyor. Stateroom'lar yani odalar. Koşu yeri varmış. Mini golf oynanan yer varmış. Bakalım buradaki aktiviteler nelerden ibaretmiş. Gördüğünüz gibi basket sahası var. Futbol topu alalım. Aa, bakın işte mini golf, bundan bahsediyordum. <laughs> Ben biraz kazmayım bu konularda. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Nasıldı? Ayaklar paralel. Tamam. Dizler kırık. Göt çıkık. Vur. Tüh Allah, top bozuk. Tamam, şimdi top taça çıktığına göre oradan attık. Heh. Golf! Golf, golf, golf!
We have the Balbuena one. Correct. Playing the ball, following through, no question there's a collision. He's been well advised here by Paul Tierney. And based on that advice, Anthony Taylor is reversing his decision.
Sanırım hayattaki en boş spor. <laughs> Golf. Hayatımda gördüğüm en boş spor ve pahalı bir spor. Yani yok ekipmanını temin de edeceksin de, yok işte club'lara katılacaksın da, işte carçurt da üyelik müyelik sistemi falan. Topun biraz sekmesi acayipmiş yalnız burada. Burada hatta top sekmiyor bile. Aslında bu delikli yeleksiz girdi. Siz görmediniz ama.
Ayağımı burktum lan. Aa!
They know don't flick a shot or they gon' die. Jump out the Benz. Ah! Alright. Jump out the Benz with the chop, let it go.
Basketimizde oynadık. Ufacık bir kaza geçirdik. Önemli değil.
Ha? Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Hi, welcome to Bahama. Sadece karşılaştırmanızı istiyorum. Şu geminin ne kadar büyük olduğuna bakın. Yani şu yanında minnacık kalıyor. Biz bunun yanındayız. Bu bu kadar görünüyorsa bu gemiyi hayal edin.
It says a taxi to Junkanoo Beach.
Oh really? How much it says?
Walking like 17 minutes.
70?
17. Take a taxi for like $20.
Is that one way?
Yes, ma'am.
Oh wow. 80 dolar para ödeyeceğiz ya.
Let's just see. Maybe we can walk. I mean,
Buranın kasabı da böyle herhalde.
this is a new cruise port. This is not where I came before.
Ha.
That's why I was so confused.
10 sene önce kendisi gelmiş buraya. Bu port diyor farklı diyor. Bu port yeni yapılmış, evet. İşte Bahama suyu bu şekilde oluyormuş. It's so weird, like seeing the traffic is opposite way.
Oh, yeah.
Hello, can I have a straight up please? And fries too. Thank you so much.
Babe, that is so good.
Tabii ki beni hamburger kesmedi. O yüzden ne yapacağız? Şimdi açık büfeden bir şeyler yiyeceğiz. Severiz. Güzel duruyor. Abi güzel bir şeye benziyor. Bunu da alalım. Aa, börek varmış lan. Mandara etmeden alayım dedim de. Hay Allah'ım ya.
Allah börek diyor. Bakacağız. Bayağı güzelmiş yalnız. Bayağı iyi. Köftesine bakalım nasılmış. Ne diyorsun ya? Sanırım bundan aldığım domates sosu ağzımdaki tüm tadı öldürdü. Çok asitik olduğu için herhalde. Bir de tuzlu olduğu için. O yüzden tavuğun tadını tam iyi alamamış olabilirim ama köfte de gayet başarılı ya. Ve Akdeniz mutfağının da ne kadar güzel olduğunu görebiliyorsunuz şu an ya. Sebzeli, meyveli, böyle etli metli her şey dengeli. Ve bunlar Amerikan versiyonu olmasına rağmen. İnanmayacaksınız ama börek çok güzelmiş. Şimdi börekten hatta bir dilim daha almaya gideceğim. Evet, ikinci roundumuza başlayalım. Salata bir harika. Bundan biraz daha alıyorum. Bunu görmemiştim. Bundan da deneyelim azıcık. Şöyle. Salata bazı şeyler iyi abi. Burada pilav varmış ama içinde sosis ve tavuk varmış ve safran aromalı. Azıcık bundan da deneme amaçlı. Aa, içinde midye de varmış. Bak midyesinden aldım biraz da. Musakkayı, nasıl bir musakka ya bu? Ve tabii ki börekle tabağımızı taçlandırıyoruz. Tiftiklenmiş somon balığı varmış. Sadece deneme amaçlı. Şöyle azıcık koyalım. Allah'tan azıcık koyalım dedik ya. Gördüğünüz gibi dengeli beslenmeye çalışıyoruz. Burada bir küçük bir kütüphanesi varmış. Scrabble oynuyorlar. Ya da puzzle yapıyorlar. Burada bir tane kilisesi varmış. Kilise servislerinin yapıldığı yer var. Çoluk çocuk eğlensin diye arcade bölüm var. Aslında aç bile değilim ama. Yeah, that's me, yeah.
Yay, Caesar salad.
Oh, thank you.
Thank you.
Evet, kalamarımız yeteri kadar çıtır mı? Bakalım. Okay. Wow, crouton.
I want like to drink this. And they put little bits of mushroom on the top.
Dried.
Wow.
Yes.
Wow.
Could you open your baked potato sour cream coming, yeah?
Oh, wow. Okay.
You like to cut the potato off?
Well, okay, let's do it.
Oh, that's for the potato.
Yes, except for the maybe if you want this horseradish for your steak.
Oh, thank you. Oh, you know what? I'll definitely get horseradish too.
Mm-hmm.
Let me just cook. Okay. All right, I can get some.
Some sour cream right there.
Yes, please.
Oh, he loves the sour cream.
All right, we cream it up a little bit.
Up, yep.
And then we cheese it up.
Yes, please.
Cheese, cheese.
Perfect. It's perfection on the sides.
That's good.
Oh.
Okay.
That's great. Thank you. I can see on through the camera how shiny it is. Oh, sauce, please, on top of my steak. Wow. Ooh, that's perfect.
Could you pour just like a
Oh
Thank you.
little bit? Yeah.
yes.
Oh, yeah. Oh, there we go.
Yeah. Very nice. Enjoy your dinner.
Now you can't really find the fatty part because we poured the...
Yeah, it's...
Here, why don't you put your potato on here? Isn't that a good idea?
Oh, yes, please. Thank you. You're so smart.
Now you have more room.
I'm gonna give you this fat-free part. <laughs> You watching me?
Okay. There's going to be a lot of meat.
I know. Oh, yours is much better. It's like real, like char grilled thing.
Mm-hmm.
This is just like slow cook meat. I know, but yours is like, yes. You know, all the juice inside. Creme brulee. Look at your show, baby. Do it. Peynir tabağımız var. Dün de aldık. Bugün de aldım çünkü çok beğendim gerçekten. Güzel. Ve burada what was the name of it? Kota, panna cotta. Bu da şekersiz bir şeymiş. İlk defa deneyeceğim. Bakalım neymiş. Like milky jello. Yours is too sweet. You gonna pay the bill?
Right here.
Prime rib and then steak and all the desserts we ordered and just pay $5.
That's it. Just $5. It was such a deal.
Okay.
I'll take care of the tab, babe.
Cherry on top. Oh, with the card? Oh, no.
Yes. So everything will be charged to your
Yeah, it's okay.
Okay. Neyse, elimizi şey edelim bari. Oha, bu ne lan? Oha. <laughs> Bu kadarını beklemiyordum ya. Aa, suyu da veriyormuş. Bayağı iyiymiş lan. Hem sabun veriyor hem su veriyor. İyiymiş.
Yeah.
Oha, peçete de veriyor. <laughs> E bari dişimi de fırçala lan. <laughs> Sırtıma masaj da yap. Burası da kumarhanesi arkadaşlar. İstediğiniz bir kumar oynayabiliyorsunuz. Alright.